Çocukların eğitim konusu bizim Hollanda'ya gelişimizin ilk başındaki nedenlerden birisi. Çünkü buradaki eğitim dünyanın en iyisi. Ben Hakan, 51 yaşındayım, İnşaat mühendisiyim. Daha önce yurt dışında uluslararası inşaat projelerinde proje müdürlüğü yaptım. Şimdilerde 2-3 ay önce Hollanda'ya taşındık ailece. Eşim ve 3 çocuğumla beraber şimdi Rotterdam'da yaşamaya başladık.
Ben Veselina, 49 yaşındayım. Biz eşimle ve çocuklarımla beraber Rotterdam'a taşındık 2 ay önce.
Dutch Expat'a şöyle ulaştık. Ben zaten yaklaşık hani bir 6 aydır Avrupa'da iş arıyordum. Sonraları biz ülke olarak Hollanda'yı uygun gördük. Bir iki Avrupa ülkesinden adaylarından birisiydi. Sonra internette Dutch Expat'ın web sitesine bir iletişim formunu doldurdum. Bir iletişim talep ettim. Onlar da bana yaklaşık bir hafta içinde falan döndüler. Ondan sonra Abdullah Bey'le bir toplantı yaptık. Abdullah Bey hemen hemen bir saatin içinde tüm prosedürleri, bütün gerekliliklerin hepsini anlattı tüm detayıyla. Bu konuda Dutch Expat özelinde Abdullah Bey çok netti bu konuda. Böylelikle bizim Hollanda'ya gidişimiz çok kolaylaştı. Çünkü önümüzde ne tür prosedürler, ne tür başvuru şeyleri, formları vardı. Onların hepsini çok kolaylıkla aşabildik Abdullah Bey'in yardımıyla. Şimdilik böyle. Yani sonuçta e-mail ben attım ama daha sonra da Dutch Expat'la hani yazışmalar başladı. Daha sonra süreç başladı. Eşim ve çocuklarımla da bu sürece dahil oldu. Dutch Expat bu süreçte hem e-mail iletişimi, hem telefon iletişimi, hem de canlı bağlantılı toplantılarla bu süreci çok etkin bir şekilde yönetti. Bu konuda Dutch Expat'a, Abdullah Bey ve ekibine teşekkür ediyoruz öncelikle. Şimdi eşim Bulgaristan vatandaşı. Çocuklarımız da hem Türk hem de Bulgar pasaportuna sahipler. Eşim de Türk pasaportuna sahip ve Türkçe konuşur. Onların gelişleri daha kolay oldu. Yani nispeten daha kolay oldu. Fakat benim gelişim de onlardan çok farklı olmadı. Bu konuda Dutch Expat'ın desteği önemliydi. Çünkü buranın prosedürleri Zamanında ve net bir şekilde ve gereken detayları yerine getirerek sürdürülmesi gereken bir süreç. Bu bir profesyonellik gerektiriyor. Bu anlamda Dutch Expat da bu süreçlere çok hakim. İstediğiniz konuda danışabiliyorsunuz, istediğiniz konuda soru sorabiliyorsunuz ve bu iletişimi de sadece hani telefon bağlantısıyla değil, e-mail ve mesaj yoluyla da bunu çok etkin bir şekilde sürdürüyorlar. Bu da çağımızın gereği sonuçta. Hollanda özelinde birçok şey online sistem üzerine dayalı. Bu anlamda Dutch Expat şirketi bu online süreçlere çok hakim. Bazı başvurulardaki sorularınız, ondan sonra yönlendirme gereğiniz oluyor. Zorluklar yaşayabiliyorsunuz. Bu anlamda Dutch Expat sizin o formları, o gerekli formları doğru bir şekilde doldurmanızı ve zamanında yetkili yerel kurumlara iletilmesi konusunda size yardımcı, bize çok yardımcı oldular sonuçta. Başvuru sürecine geldiğimizde Hollanda'da yaşamak ve çalışmak için gerekli bir başvuru süreci var. Bu süreç genelde online yürütülüyor. Fakat doldurmanız gereken, hazırlamanız gereken belgeler var. Bu çoğu ülkede hemen hemen aynı aslında. Fakat şunu hatırlıyorum, bir hafta içinde biz bütün aile için ve kendim için gerekli dokümanları Dutch Expat'a göndermiştik. Çünkü Dutch Expat'ın bize gönderdiği yönergeler, rehberler bize direkt hangi belgeler bu konuda netlik sundular ve yardımcı oldular, sorularımızı cevapladılar. Daha sonra IND süreci başladı. IND sürecinde biz belgeleri teslim ettik. Bu konuda bir randevu talep ettik. O randevuyu bekledik. Genelde randevu süreçleri bazen 3 aya kadar uzayan bazen süreçler oluyormuş. Fakat bizim sürecimiz çok çabuk oldu. Yani hani 2-3 haftada cevap geldi aslında bize IND'den randevu için. Daha sonra randevu için Ankara'ya gittim ben. Orada bir mülakat sonuçta yapıyorlar size. Ankara'da, Hollanda konsolosluğunda. Dutch Expat size bu konuda şöyle yardım ediyor. Size bir yönerge, bir rehber veriyor. Orada çıkabilecek sorular konusunda size alternatifler sunuyorlar. Tabii Orada aslında temelde sizin online olarak verdiğiniz belgelerin asıllarını soruyorlar. Onları tebliğ ediyorsunuz. Elden teslim ediyorsunuz. Süreç zaten online olduğu için Hollanda hükümeti de bu işleri yani gerçekten online başvurular konusunda çok etkin bir ülke. Dünyanın en iyilerinden birisi. Yani ben daha önce birçok ülke için hani çalışma, oturma vizesi aldım. Çünkü mesleğim dolayısıyla ailece de birçok Arap ülkesinde özellikle bulunduk çalışırken. Oradaki süreçlerle karşılaştığında çok çabuk ve iyi bir sistemleri var Hollanda'nın. Genelde toplamda 2 ay içinde biz Hollanda'ya biletimizi alacak noktaya geldik. Yani toplamda 2 ay. Yani bu bir ay, bunun içindeki bir ayda konsolosluktan randevu beklemek diye düşünebilirsiniz. Süreç böyle işledi. Yani oradaki elçilik ziyareti, elçilikle yapılacak görüşmelerin son anına kadar Dutch Expat bize telefon desteği ve mesaj desteğiyle bizi yalnız bırakmadı. O konuda yine sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz Hollanda'ya geldik ve hemen bu sistemde ulaştık. Bu sistem var burası. Her şey böyle step by step oluyor. Bazen beklemek zorundayız. Ama her şey yolunda girdi. Ben ve en küçük oğlum okula başladık. Ben de Dutch ders, Hollandaca dersler başladım. Ve öyleyse şimdi daha iyi hissediyoruz. 2,5 ay oldu. Güvenli bir yer, güzel. Rotterdam çok güzel bir şehir. İmkanlar çok. Öyle işte. Biz çok şanslıydık. İnternette bir
İlan gördük.
ilan gördük, başvurduk. Onlar da hemen cevapladılar pozitif olarak. Öyle bu evi tuttuk.
Ev konusu gerçekten Hollanda'da büyük bir sorun. Ev bulmak konusu büyük bir sorun. Gerçekten büyük bir sorun. Fakat biz sadece bu süreçte şanslıydık diye addediyoruz kendimizi. Çünkü Türkiye'deyken burada ev bulma konusunda başarıya ulaştık. Yani ev bulabildik. Bu buradaki çoğu hani buraya göç eden insan için bir mucize yani.
Çünkü buraya gelmeden hani ev bulmak çok zor. Bu konuda yani Abdullah Bey yani samimi olmak gerekirse sizin desteğiniz olmasaydı olmazdı yani bu. Ama diğer yandan da biz sanki hani yani buraya gelecek insanlara da onu tavsiye etmek isterim. Yani böyle hani yeni bir yaşam var burada. Ona kanalize olduğunuzda, konsantre olduğunuzda önünüz açılıyor. Yani şans kapılarınız da açılıyor. Yeni fırsatlar çıkıyor. Bunu bu şekilde değerlendirmelerini tavsiye ederim yani. O yüzden hani evi de biz hani şans olarak addediyoruz yani böyle hani nazar boncuğu oldu. Ama biz buradayken Abdullah Bey, siz burada o emlakçıyla olan görüşmeler, sözleşmenin sonlandırılması, görünmeyen çok fazla detay var. Burada en kritik noktalardan birisi bence Dutch Expat buradaki ev bulma sürecinde karşı tarafa gerekli güveni verebiliyor. Biz de ailece olarak hani kendimizin bu evi tutma konusundaki hani gerekli belgeleri falan hani kısa zamanda hani toparladık. Fakat bu biraz hani ev tutma konusu biraz güven gerektiriyor. O yüzden Abdullah Bey de sağ olsun buradaki emlakçıyla çok güzel bir iletişim kurdu ve süreç çok çabuk ilerledi. Burası şehrin yeniden yapılandırılmış bir kısmı. Eskiden sanayi bölgesiymiş ama şu an böyle çok güzel bir yaşam bölgesine çevirmişler. Her şey, yani çoğu şey böyle insanın yaşam kalitesine yönelik bir mahalle dizayn etmişler. Çok güzel. İnsanlar hafta sonları buraya gezmeye geliyorlar. Yani Rotterdam zaten güzel bir şehir ama Rotterdam'ın güzel bir noktasında yaşamaya devam edebiliyorsunuz. Yani böyle bir gelir düzeyleri arasında çok büyük bir fark yok aslında. O yüzden burada hani gelip şehrin göbeği burası sonuçta. Burada yaşayabiliyorsunuz. O yüzden bir şeyleri hak ettiğinizi düşünmenizi tavsiye ederim yani. Evimizden memnunuz. Çok güzel. Şöyle ki çok güzel. Ya bizim için çok ideal. Çünkü bizde 3 çocuk olduğu için normal evlere sığamıyoruz. Yani buradan çocuk sahiplerine tavsiyem, 2 çocuktan sonra 3. çocuk bir kırılma noktası. Arabayı değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Evi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Yetmiyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden yani 3. çocuk konusunda dikkatli olmanızı <laughs> tavsiye ediyorum. Abdullah Bey, o yüzden size en yakın zamanda bir tane araba bulmanızı istiyoruz yani. Şu bisikletleri içine alacak bir araba. <laughs> Ha, o kısmını söyleyeyim. Şimdi biz 2 aydır bu taşıma süreciyle uğraşıyoruz. Bu arada herkes gibi yaz tatili hakkımız var. Biz şöyle düşündük. Burası da hani bir tatil yeri gibi düşündük. Yani burada yaptık aslında tatili. Biz aslında son 2 aydır bir Avrupa ülkesinde tatil yapıyor gibi düşünüyoruz kendimizi. Çünkü tatil devamı şey değil böyle, yani deniz, güneş, kum falan olmak zorunda değil. Burası da güzel. Çünkü deniz, kum, güneş dediğinizde o sıcaklık özellikle hani Akdeniz falan insanı çok zorluyor, değil mi yani? Çok sıcak yani şu an Türkiye. Şimdi burası çok merkezi dedik. Hani şehrin merkezi bir yeri burası. Katendrecht. Kısaltması De Kaap. Burası eskiden bir sanayi bölgesiymiş ve çok fazla Çinliler varmış. Onlar yaklaşık bir 100 yıl önce burayı terk etmişler. Daha sonra bir 100 yıllık bir tarihi var ondan sonra. Son 2000-2010 yılları arasında burayı bir renovasyon sürecinden geçiyor. Burası şöyle önemli bir yer. Buradaki feribot limanı, Rotterdam feribot limanı, eski tarihi bu Avrupa'dan Amerika'ya olan feribot hattının ilklerinden birisi. Hani Londra, New York, Rotterdam, New York, bu hatlar çok eski hatlar yani. O New York Otel var. Ondan sonra Phoenix var. Phoenix'te eski bir sanayi yapısını müzeye dönüştürmüşler. O sanayi şeylerini, dizaynını, tasarımını şey yapmışlar, onları korumuşlar. Çok güzel parklar yapmışlar. Her yer zaten hani bisiklet yolu, yani altyapı o konuda çok iyi. New York Oteli'nin oralarda eski bir tiyatro var. Orada bayağı bir böyle sanatsal faaliyet var. Geçen de getirdiler bir gazete, böyle yerel bir gazete getirdiler. Full yani böyle hani
Program başlıyor.
bütün sene programları full. Yani tiyatroya gitmek istiyorsan, sinemaya gitmek istiyorsan, müzeye gitmek istiyorsan, dondurma yemek istiyorsan Phoenix'e bekleriz. Ya çocuklar son bir 2-3 haftadır burada bir şey yaptılar. Tatil deyince o tatil böyle onlar şey anlıyor. Böyle yatmak, uyumak anlıyorlar.
Biz de onları işte şey yapmaya çalışıyoruz, dışarı çıkarmaya çalışıyoruz. Onları işte Rotterdam ve Hollanda'nın güzel yerlerini gezdirmeye çalışıyoruz yani. Bugünlerde öyle geçiyor zaman. Tatil yani. Eğitim konusunda zaten eğitim konusu, çocukların eğitim konusu bizim Hollanda'ya gelişimizin ilk başındaki nedenlerden birisi. Çünkü buradaki eğitim dünyanın en iyisi. Yani devlet okulları olsun, özel okullar olsun, international school'lar olsun. Bunların arasında çok bir fark yok aslında. Hepsi dünyada en iyilerden. Biz özellikle orta öğretim konusunda hani biraz erken gelelim, orta öğretimi de burada tamamlasınlar niyetiyle geldik. Şu anda 11 yaşındaki 3. çocuğumuz okula kaydoldu. Çok yakın. Burada bisikletle 7-8 dakikada gidebiliyor. Annesi de bu Hollandaca kursuna başladı. Aynı okulda, aynı koridorda. Öyle bir denk geldi. Haftada iki gün oraya gidiyor. Diğer iki çocuk, yani birinci ve ikinci çocuk şu an bir seviye sınavına girdiler. Çünkü 11 yaşından sonra bir seviye sınavına girip ondan sonra onlara uygun okullara gönderiyorlar. Bu süreçlerde çok yani tıkır tıkır yürüdü diyeyim. Fakat Abdullah Bey bu konuda eşime çok teşekkür etmek zorundayım öncelikle. Gerçekten bütün süreci o tek başına yaptı, halletti yani. O yüzden tabii Dutch Expat'ın da katkılarını şöyle, bu konuda Dutch Expat'ın bize katkısı şöyle oldu. Biz bazen hani bir okulla ilgili bir formu doldururken bir soruyu anlamadığımızda Abdullah Bey'e bir mesaj atıyoruz. Ondan sonra Abdullah Bey bu konuda bize net bir geri dönüş yapıyor ve bu süreci hem sağlıklı yürümesini sağlıyor hem de çabuklaştırıyor. Bu konuda hani gerçekten teşekkürler. Okulların şu an okulları belli oldu birinci, ikinci çocuğun. Yine çok yakın, yani bisikletle 7 değil de 9 dakikalık bir uzaklıkta. Yani 2 blok ötede diğer çocuğun. İkisi de aynı okula şey yaptı. Bizim için çok iyi oldu. Onun dışında Buraya geldiğimizde yapılması gereken bazı prosedürler var. Onlar örneğin hani en önemli şeylerden birisi belediyeye kayıt ve buradaki BSN numarasının alınması. O süreçte de şöyle bir, yani o sürecin de şöyle bir önemli bir yanı var. Buradaki yerel kayıtlarla Türkiye'den hani evin taşınılıp burada ev tutulup o prosedürlerin hani sırasıyla yerine getirilmesi konusunda Abdullah Bey'le devamlı kontak halindeydik. Şöyle ki burada özellikle hani büyük şehirlerdeki belediyelerde bekleme süreleri küçük olan hani yerleşim birimlerinden biraz daha fazlalaşıyor. O yüzden biz 2-3 haftadan önceden Abdullah Bey'in sayesinde 2-3 hafta önceden neyi ne zaman teslim edeceğimizi, nereye başvuracağımızı biliyorduk. O yüzden bu BSN numarası ve belediye kaydı ki bu burada ilk anahtar başvurular çok önemli. O süreçlerde geç kalmamış oluyorsunuz. Geç kalmadığınız zaman daha hızlı buraya yerleşiyorsunuz. Daha bunlar tabii tasarruf, hepsi bunların tasarruf etmiş oluyorsunuz. Tabii yani şimdi bu oturum kartının alınması konusunda tabii BSN numarası alındıktan sonra bunlar daha çok böyle hani pamuk ipliği gibi geliyor. Şöyle ki biz geldiğimizde Dutch Expat bize sıralı bir başvuru listesi verdi. O yapılması gerekenler BSN numarasından sonra hani banka hesabının açılması, kartın alınması, oturum kartının alınması, Digital ID yani bizdeki e-devlet şifresi ki o da önemli. Ondan sonrasında zaten hani sistem online işlediği için size geri dönüşler başlıyor.
Dutch Expat'a kesinlikle tavsiye ederim.
Dutch Expat'la Hollanda'ya gelmek konusunda başka adres aramayın.